Alanya Belediyesi Kültür Müdürlüğü'ndeyiz. Kültür Müdürlüğümüz Alanya'nın kaybolan değerlerini yeniden gün ışığına çıkarmak için bazı çalışmalar yapıyor. Geçtiğimiz günlerde Caz Festivali'nde üzerimize giydiğimiz kıyafetlerle ilgili çok fazla miktarda geriye dönüş aldık. Çok beğeni topladı. Muz lifinden üretilmiş ve tasarlanmış bir kıyafetti o. Şimdi bu çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sandıklarda kalmış eski Alanya ipeklerini yeniden hatırlatmak, yeniden gün yüzüne çıkarmak için de Kültür Müdürlüğümüz bünyesinde bir çalışma başlattı. Bununla ilgili yeni bir kumaş dokumayı başardık. Bununla ilgili önümüzdeki günlerde seri imalata geçip bunu değerlendirip ülkemizde yeniden gündeme getirmek ve satış ve pazarlaması yönünde de mesafe almak istiyoruz. Bununla birlikte diğer çalışmalar da devam ediyor. Çok yakın bir gelecekte bu konuyla ilgili üçüncü bir kumaşla da halkımızın karşısında olmayı bekliyoruz. Ben emeği geçen değerli mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.